Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte su savaşı yapacağız. Yani birbirimize balon atacağız. Başlayalım.
Kimler var?
E, Deniz, e, Ecem, Reyhan, Derin, Gamze,
Ve artık büyüdük. Aynen artık kırmızı başlıkla kız oynamıyoruz.
<laughs>
Zerya e, ve ben.
Şimdi biraz birbirinize azıcık açılın. Dur, çok uzaklaşırsanız herkesi çekemem. Biraz yaklaşın, yaklaşın. Hadi bakalım, bekleyin.
Ana bakın ne çalıyor.
Şimdi girin kadraja. Herkes birbirine e, atabilir. Yere mümkün olduğunca vücutlarınızı atmaya çalışın. Hazır mıyız?
Evet.
Bir. Ya da bir dakika atmayın. Acaba şöyle mi yapsak? Ortaya bir kişi koyup herkes elindekini ona atsa.
Hayır. Ay çok eğlenceli.
Ha. İyi.
Bana.
Hadi başlayın.
Ya benimki ama. Çünkü elimdekini patlattı. Ya. Ya ama ya. Oo.
Patladı mı hepsi? Patlamayanlar var.
Benimki patlamadı, yerde patladı.
Evet, dikenler var çünkü yerde.
Hayır veremem.
Kimi yere?
Evet.
Ya Zeynep onu ben yapmadım.
Evet.
Zerrin sana attı.
Evet. Benim hiç balonum kalmadı.
Benim de. Hayır vermeyeceğim.
Benim hepsi yere düştü.
Hadi artık. Benim
Ama benim de. Gamze bana.
Onu da yere attı.
Hiç ıslanamadım.
<laughs> Bence birini de havaya atın, altına girin.
Aa bak aklıma fikir geldi.
Of. <laughs> Hadi bakalım. Ne yapıyoruz burada?
Çok az oldu.
Bana da
Ee,
Çok çabuk bitti.
Ecem benim kafamı böyle yapsana.
Evet.
Evet bana yap.
haydi bakalım, bitiriyoruz videoyu. Patlatıyoruz.
Ya benim de kafama.
Oo.
Benim benim kafama.
Hayır hayır hayır.
Ya ben hiç ıslanamadım.
Bir dahaki sefere çok çok balon alsınlar. İzmir'e inenler devamlı. Getirsinler, daha çok dolduralım, daha çok yapalım. Tamam, anlaştık. Haydi bakalım, videoyu kapatıyoruz. Biraz kısa sürdü. Katılımcı çok olduğu için balonumuz azdı. Bir dahaki sefere daha çok balonla görüşmek üzere diyoruz.
Evet.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, az önce balonla yani çok su savaşı yapamadık. Hemen bitti balonlar. Şimdi hortumla yapacağız. Annem bize
<laughs> Bir dakika daha var. <laughs> Gel.
ben ıslanmak için aldım.
Bekleyin, hazır mısınız? Bir dakika. Şöyle yapayım yukarıya. Geliyor mu?
Evet.
Şimdi bireysel. Ay! <laughs> Çok sıcak bir Ağustos gününden. Altına girin, altına girin, altına girin.
Bakayım kim ıslanmadı? Islanmayan gelsin önüme. <laughs> Altına gir, altına, altına, altına. Hadi bakalım. Şimdi anneleriniz bana kızmadan hepiniz gidin giyinin ya da havuza girin. Hadi bakalım.
Havuza atlayacağız.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Ya.